Enkaz hayranlığı ve biz. Mehlika Sultan'a aşık yedi genç, kara sevdalı birer aşıktı. Bir hayalet gibi dünya güzeli girdiğinden beri rüyalarına. Hepsi meshur, o muamma güzeli gittiler görmeye Kaf Dağlarına. Neslimiz yaşadığı dönemi bir enkaz yığını halinde devraldı. Yıkılmadık ve sökülmedik hiçbir tarafı kalmamış bir enkaz halinde. Topyekün batı bir sıkılmışlığa ve inançsızlığın sahnelendirdiği bunalmışlığa gidip dayanırken, böylesine ölüme atılışının önüne çıkacak da olmadı. Olamazdı da. Zira batı bu yıkılış ve tükenişi bir gelişme ve keşif olarak alkışlıyor, eşya ve hadiselere artık değişik zaviyeden bakıyordu. Ona göre eski topluluk ve telakkiler bir tabu, bir peşin hüküm, bir hareketsizlik ve humudet, ortada görülen her şey ise iki yüzlü bir cemiyetin gelenekleri. Bütün bir geçmişi boyunca omuzunda taşıdığı mukaddesleri üzerinden atan Batılı, bir mahbesten kurtulmuş gibi André Gide'nin dilinde dünya nimetlerine kavuşuyor ve kendisini visale ermiş görüyordu. Evet, evet, kapkara geçti gençliğim. İçim pişmanlıkla dolu. Toprağın tuzunu tadamıyorum, ne de şu koca tuzlu denizinkini. Ağzım kapalı kaldı ve ellerim meyvelere uzanamadı. Çünkü dua etmek için birbirine kenetlenmişlerdi. Zavallı batılı, kendini meydana getiren mazinin, örfün ve geleneklerin tahtına oturttuğu dünya nimetlerinin cadılaşmasından başka ne gördü acaba? Koskoca bir sayi heder. Bu umumi geliş, gidiş ve dökülüşler karşısında edebiyat, felsefe, estetik sahalarında neyin kalıp neyin kalmayacağını söyleyebilir miyiz? Neyin kayıplara karışacağını, hangi nev zuhurların yarınımızı işgal edeceğini kestirebilir miyiz? Uydurduğumuz teselli edebiyatı zihnimize karşı ayrı bir tenakus ve göz göre göre kendi kendimizi aldatma değil midir? İşte olup bitenler, harapiller, yıkılmış hanumanlar, zairsiz bucaklar, kimsesiz çöller. Teknik ve sanayinin o iddialı inkılabını müteakip, insanlığın kırılan gururunun, hırpalanan ruhunun asıl sebebini ne de aramalı? Onun arkada bıraktığı bir mezbaha dehşetindeki şu manzara, pozitivist düşüncenin bir fetiş haline getirilmesinde aranmayıp da nerede aranmalı?
Beşeriyetin düşünce dünyasını istila eden bu davetsiz misafirler, daha doğrusu zorbalar, onu hortlak haline getirip kendi kendini katlettirdikten başka bütün ümitlerini de alıp götürmüş ve yerine bir sürü buhran bırakmışlardır. Yeni buhran dönemi, önümüzde bütün bir canlılığın külleştiğini, hayalimizde kurduğumuz sırça sarayların karanlığa gömüldüğünü ve geçmiş milletlerin kaderi olarak bildiğimiz bitme ve tükenmenin bizim için mukaddes olduğunu hissettirdi. Şimdi Ninova'yı, Babil'i daha iyi anlıyor, Roma'yı, Atina'yı görüyor gibi oluyoruz. Artık tarih uçurumunda herkese yetecek kadar gediklerin bulunduğunu bir kere daha anladık. Doğrularımız yeniden değişmeye başladı. Putlar yine yıkılmaya yüz tuttu ve iliklerine kadar batılıyı bir korku sardı. Kendi kendini tanımama korkusu. Cihan Harbi ürpertiye dailik yaptı ve onu batı için bir kabus haline getirdi. Hiroşima'nın mezar taşında kırılan medeniyet kasesi, bütün bir Avrupa şehrainindeki renkli lambaları söndüren yıldırım şerarelerine döndü. Bilmem ki Atlantis'in yerle bir edilişinde insanlık bu kadar endişe ve korkuya tutulmuş muydu? Evet, dünyada bir eşi olmayan Cihan Harbi, görülmedik bir ürküntü hasıl etmişti. Medeni imkanlardan, fennin cadılığından, tekniğin merhametsizliğinden ürküyordu insanlık. Ve o kendini kitaplara verdi, yıkılan dünyasını kitaplarla, kilise ve dualarla yeniden kurmaya çalışıyordu. Sözler hep eski kurucular ve koruyucular üzerine söyleniyor, şiir ve nesir, şehitlerden ve kahramanlardan bahisler açıyordu. Çeşit çeşit felsefeler ve ayrı ayrı idealler, zeka ışığının bütün tayflarıyla batılı ruhun bitiş ve tükenişini aydınlatarak renklerini her tarafa yayıyordu. Bir kaçış ve arayış curcunası içinde bir çare batı, sığınak peşinde ve bir avuntu arkasında beyabanı tepip durdu. Heyhat, artık o kapana kısılmış bir fare gibi her şeyi olduğu gibi kabul etme felsefesiyle teselli olmaya çalışıyordu. Egzistansiyalizm türküleri söylüyor ve ona kurtarıcı bir simit gibi sarılıyordu. Ama acaba halaskarı onun arzu ettiği kadar eksantrik olabilecek miydi? Askeri buhrana alıştı, iktisadiyi nasıl atlatacaktı? Yarını ne olacak ve bugünkülerden yarına ne kalacaktı? Değişen hayat ve hadiselere felsefe yetiştirebilecek miydi? Bütün bunlara aydınlık getirmeden Batı'nın belini doğrultması mümkün değildir. Bizlere gelince gaip kıtaya göre Kanarya Adaları sekenesi.
Dağların doruklarında kalmamıza rağmen kendimizi batmışlara imrenme içinde bulduk. Medeniyet sefaletinin ayaklarımızın dibinde çukurlaşma ve derinleşmesine karşılık zirvelerde olan bizler, ona ve ufunetli çamuruna destanlar söylemeye durduk. Keşke o kadarlıkla kalsaydık. Kendini ateşe atan kelebekler gibi bir yalancı mum için uçup uçup gittik. Gittik de geriye dönmeyi de düşünmedik. Yaşadığımız devirde insanımız hep böyle meçhuller arkasında koştu. Hep görünmedik, bilinmedik şeylere bel bağladı. Hayalden şatolarda aşığına visal vadeden bir fettana, bir alufteye tutulmuştu. Mehlike Sultan'a aşık olmuştu. Heyhat, maşuk diyarında çoktan hazan esmiş, bağlar bozulmuş, kaynaklar kurumuş, sular kesilmiş, surlar yıkılmış, yollar perişan olmuştu. Acaba onu sardırdığı bu dünyadan uzaklaştırmak mümkün olacak mıydı? Bunu şimdiden kestirmek çok zor. Ama neylersin ki kurtuluşumuz da yine ona bağlı. Asırlardan beri hayal peşinde koşanlara, kendinden kaçanlara, yalnızlara ve öz yurdunda gariplere. Yine de şu binbir tomurcuğun diriliş soluduğu şu günlerde, yurduna küsüp gidenlerin yeniden yuvaya dönecekleri ümidini beslemekteyiz.